Evet, sevgili Ece Gürsel'le birlikteyiz. Bugün Gelin Damat Dergisi 2021 ödül törenindeyiz. Neler söyleyeceksiniz? Hislerinizi alalım. Ödül alıyorsunuz bugün.
Evet. Valla keyifli bir gece. Ben çok seviyorum zaten Gelin Damat Dergisi'nin sahipleri sevgili Ferhat Bey ve Melike Hanım çok kıymetliler benim için. Onlarla bir arada olmak çok önemli, çok özel insanlar. Onun dışında en iyi single çalışması ödülünü alacağım sanırım bu akşam. Yani artık ben takip edemiyorum çünkü hani oyunculukta mı veriyorlar, modellikte mi? Yani tiyatro, oyunculuk derken tiyatro kısmından mı veriyorlar? Modellik mi, sunuculuk mu, şarkı mı, hangisinden?
Birçok yeteneğe sahip olunca böyle oluyor.
O yüzden bugün herhalde müzikle alakalı bir alandan alacağım diye düşünüyorum. Ödül alacaksın dediler, ben geldim. Geçen sene sahne almıştım zaten. Bu sene de şarkı söyleyeceğimi biliyorum gecede. Onun dışında burada olmak çok keyifli tabii her zaman.
Gece herkes o zaman sizin sesinizle ayrı bir keyif alacak. Sizi dinleyeceğiz. Aynı zamanda oyunculuk, herhangi bir yeni bir projeniz var mı?
İşte tiyatroların başlamasını bekliyoruz. Çünkü %50 kapasiteyle şu an pandemiden dolayı açıldığı için biz sahne açamıyoruz. O yüzden bir an önce bu kapasitenin kalkmasını istiyoruz. Eskisi gibi %100 kapasite olmasını istiyoruz. Eğer bu kalkarsa tiyatro sahnesiyle buluşacağız. Onun dışında her şey yolunda, işlerim yoğun. Şimdi yeni bir şarkı çalışması olacak tekrardan. Bu kadar.
Çok güzel. Tebrik ediyorum. Az kaldı. Ödüller sahipleriyle buluşacak. Görüşmek üzere. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.